Bana sesin duyuran, zikret diye buyuran, kalbi tatmin olduran Sultan Sabri Efendim. Kalbi tatmin olduran Sultan Sabri Efendim. Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim. Ölü kalbi dirilten, hakikatı bildiren, cennet aşı yediren Sultan Sabri Efendim. Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim. İrfan ilmi öğreten, gönle rahmet indiren, dilimi hep söyleten Sultan Sabri Efendim. Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim. Can ilinde bulduğum, işittiğim, duyduğum, mesti hayran olduğum Sultan Sabri Efendim. Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim. Boşa bir söz etmeyen, kelamullah söyleyen, bana himmet eyleyen Sultan Sabri Efendim. Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim.
Tüm varımı verdiğim, tanıdığım bildiğim, Habibullah dediğim, Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim. Yakın olan erdinçe, erdiren hak bilince, sevdiğim hep ömrümce, Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim. Yakın olan erdinçe, erdiren hak bilince, sevdiğim hep ömrümce, Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim, Sultan Sabri Efendim. Hu.